Herkese yeniden merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda söylemiştim aslında. Ee, videom çok uzun oldu ve spor hareketlerimi bu videonun sonuna ekleyemedim. Ayrı bir video olarak paylaşacağım diye. Bu videoda da sizlerle son haftalarda yaptığım pilates topuyla egzersizlerimi ve nefes egzersizlerimi paylaşacağım. Umarım beğenerek izlersiniz ve bir de iki üç tane şey göstermek istiyorum size. Yeni aldıklarım ve yeni e, kayınvalidemin getirdiği bir iki şey göstermek istiyorum. Onları da hemen gösterip sonra spor videosuna geçiş yapacağız. Şöyle üçü de H and M'den aslında. Şu ikisini ben almıştım. Şunları da kayınvalidem getirmiş. Çok beğendim onları da. Yeni getirdi. Bunu böyle kışın, bu kış mont olarak giydirmek için aldım. Bunun bu şekilde ayakları ve elleri isterseniz böyle açık kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bu kısmı katladığınızda şu şekilde oluyor, patik gibi. Yani boyu uzasa da bunları açarak da kullanmaya devam edebiliyorsunuz. İçi şu şekilde çift taraflı açılıyor. Hem buradan hem buradan. Ve içi şöyle polarlı, güzel, kalın bir şey. Şapkasında da bu şekilde kulak detayları var. Bunu da beğendim. Deseni de böyle. Bunları H and M'den aldım dediğim gibi. Bunu iki, bu iki dört ay olacağını düşünüyorum. Şunu da üç altı ay aldım. Bu da böyle polarlı ayıcık şeklinde. Buna <laughs> bayılıyorum zaten. Bunun böyle eli ayakları kapalı. Şöyle. Bunun da eli gerçi açık kullanılabilir ama ayakları tamamen kapalı. Böyle ayıcık şeklinde. Bunun içi polar değil, penye. Dışı polar sadece. Bu bir tık daha e, baharlık gibi aslında. Diğeri şu çok daha kalın. Bunlar da yine e, H and M'den kayınvalidem almış. Şu polar çok tatlı minik bir alt. Bu da aslında şuna çok benziyor. E, onun böyle kısa hali, ceket gibi. Bu da çok güzel, kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu da iki dört ay. Şapkası yine bu şekilde. Bunları çok beğendim. Size de göstermek istedim. Çok tatlılar. <laughs> Şöyle. Bakmak isteyen olursa bakabilir. Şimdi artık videomuza başlayalım. Şimdi evdeki işlerimi bitirdim. Çok şükür bayağı bir hallettim çoğu şeyi. Zaten gün içinde dediğim gibi normalde bazı günler hiçbir şey yapmıyorum. Bazı günler e, biraz işte birkaç ufak tefek işim oluyor. Onları hallediyorum. Bunun dışında da günde iki kere e, bazı hareketler var. dört beş tane pilates topuyla yaptığım hareketler. Hem doğumda doğuma yardımcı olabilecek hareketler bunlar. Hem de şu anda bel ağrımı falan çok rahatlatıyor. O yüzden bunları yapıyorum. Bunları da size göstermek istedim. Belki hamile olanlar varsa <laughs> faydası olur izleyenlerden. Ya da bel ağrısı çeken, işte bilmiyorum tam olarak, birazcık da bir doktora danışmakta da fayda var ama bel ağrısı çeken birilerine de belki çare olabilir. Tam şu kuyruk sokumu kısmında ağrım oluyor benim çok fazla bebeğin ağırlığından dolayı. O yüzden bu hareketleri yaptığımda çok rahatlıyorum.
Dediğim gibi şimdi biraz da onları yapacağım. Bunu ben genelde bir sabah bir akşam yapıyorum. Ee, bu bir de son haftalarda, yani ben otuz altı haftadan sonra yapmaya başladım. Onun öncesinde belki tehlikeli olabilir çünkü erken doğumu falan, e, başlatabilir diye <laughs> bilmiyorum, öyle deniyordu. O yüzden riske atmak istemedim. Eğer bu hareketleri yapmazsam da yürüyüşe çıkıyorum zaten. Yürüyüşe çıktığım günlerde bazen günde bir kere bunu yapıyorum. Yani hepsini birden de yapabilirsiniz ama yorgunluk derecenize bağlı. Herkes kendisini bilir sonuçta. Ve dediğim gibi eğer düşük riski, erken doğum riski, böyle riskler varsa yapmamalısınız yine de. Sadece e, hem bel ağrılarınızı rahatlatıyor hem de doğum sırasında doğuma yardımcı hareketler bunlar. O sırada da yapabiliyorsunuz ve şu anda da bu pelvik taban kaslarını geliştirmek için kullanılan hareketler bunlar öneriliyor. Hızlıca hareketlerimi de yapayım sizlerle birlikte. Hareketlerim bu kadar. Genelde hepsini beş on tekrar yapmaya çalışıyorum. Ee, öne, geri, sağa, sola yuvarlak çizme hareketi her iki tarafa da. sekiz e, sonsuzluk işareti çizme hareketi ve e, topun üzerinde zıplama hareketi yapıyorum. Dediğim gibi bunları beş on tekrar yapmaya çalışıyorum ve bu esnada sakın nefesinizi tutmayın. Olabildiğince e, derin nefes alıp vermeye çalışın. Bazı nefes egzersizleri de yapıyorum aslında. Bunlar da doğum sırasında e, bu nefes, yani diyaframınızın daha rahat o sırada kontrol edebilmenizi sağlıyormuş ve daha kolay bir doğum sağlıyormuş. Dediğim gibi yine rahatlama ve e, doğum kolaylaştırıcı egzersizler. Biraz nefes nefese kaldım. Bunlar da derin nefes aldıktan sonra önce tek seferde ağzımızdan, burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Daha sonra yine nefes alıp iki seferde ağzımızdan veriyoruz. Daha sonra nefesi alıp üç seferde, daha sonra da dört seferde vererek bir mum üfler gibi diyorlar aslında. Mum üfler gibi böyle iki üç seferde iki, üç, dört diye arttırarak nefesinizi kontrol etmeyi öğreniyorsunuz. Artık tam bilmiyorum, diyaframınızı mı kullanmayı <laughs> öğreniyorsunuz? Çok teknik bilgim yok ama ben bunları da uyguluyorum. Doğumda kolaylık olması açısından dediğim gibi. Şu şekilde yapıyorum bunları da.
Bu şekilde nefesimi aşamalı olarak vererek bu egzersizleri de dediğim gibi gün içerisinde yapıyorum. Genelde nefes egzersizlerini bir kere yapıyorum ama onu da aslında iki kere yapmakta fayda olabilir. Sabah akşam olmak üzere. Bunlar dışında da dediğim gibi yürüyüşe çıkıyorum. İşte artık çok uzun süreler yürüyemiyorum. Eskiden bir saat falan yürümeye özen gösterirdim ama şimdi böyle yarım saat civarı yürüyebiliyorum anca. Yoruluyorum çünkü bayağı bir. Ee, doğuma kadar aktif olmakta fayda var bence. İnşallah normal doğum olsun istiyorum çünkü normal doğumda bana yardımcı olabilecek her şeyi yapmaya çalışıyorum. Bunun dışında hurma yiyorum. Belki soranlar olabilir. Ee, ne yapıyorsun diye. Bakalım, tabii ki daha doğum yapmadığım için işe yarayıp yaramayacaklarını ya da ne gibi bir etkisi olduğunu çok da bilmiyorum. İnşallah ben yarayacak ümidiyle yapıyorum bu yaptıklarımı ve e, internette gördüğüm, doktorların önerdiği önerileri yapmaya çalışıyorum. Hurmada oksitosin hormonu e, artık içeriğinde mi var yoksa onu salgılattıran bir şey mi var içeriğinde onu tam bilmiyorum. Oksitosin hormonu salgılanmasını sağlıyormuş hurma. Ve tabii ki içerisinde bir sürü vitamin olarak da besin değerleri de çok güzel bir şey. otuz altıncı haftaya kadar ben çok fazla değil ama son işte otuz beşten sonra iki hafta boyunca üçer tane falan bir günde hurma yiyordum. Şimdi artık otuz yediden sonra günde beş tane yaklaşık olarak hurma yemeniz öneriliyor doğuma kadar. Hatta doğum esnasında yanında götürenler bile var hurmayı. Normal bu şey Medine hurması mı denir? Ramazan'da yediğimiz hurmalardan, yani o cennet hurması meyve olarak ondan değil, normal hurmalardan. Dediğim gibi onu yiyorum mesela ekstra olarak. Ananas suyu içen ya da ananas yiyenler de varmış doğumu kolaylaştırması için. Onu denemedim öyle bir şey henüz. Ben bunları yapıyorum şimdilik. Bunun dışında da beslenmeme dikkat etmeye çalışıyorum. Bazen artık son zamanlar geldiği için şey de oluyor. Hani böyle canım çok bir şey istediğinde çok da kısıtlamıyorum. Yiyorum yani. <laughs> Daha sonra inşallah emzirme döneminde falan biraz daha dikkat etmek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey de var. E, maalesef biraz fazla kilo aldım. <laughs> Yani çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum. Hani beni genelde tanıyanlar çok da kilo almamışsın diyor ama ben on ikiyi aşmamak istiyordum. Maksimum on beş kilo alırım Hani öyle planlamıştım yani. Ama şu anda on sekiz kiloya <laughs> ulaştım ne yazık ki. İnşallah daha fazla almam ama sanki bana yirmiyi görürüm gibi geliyor şu anda, bilmiyorum. Ama çok e, kilolu hamile kalmamıştım. Zayıftım zaten hamile kaldığımda. O yüzden e, bir tık daha normal görünüyorum şu anda. Şey, yani dokuz aylık hamile bir insana göre. Tabii ki göbeğim çok fazla büyüdü. Ve maalesef biraz çatlaklarım da oldu. Tam göbek deliğimin üzerinde ve yanlarımda biraz çatlaklar oldu. Şu son bir ayımda. Şu an doğuma on beş gün kaldı maksimum. O da eğer daha erken gelmezse on beş gün son artık. Bakalım hayırlısıyla kucağımıza alırız inşallah. Dediğim gibi normal doğum olsun çok istiyorum. Ee, elimden gelen her şeyi de yapıyorum normal olabilmesi için. Bebeğim de normal pozisyonda, baş aşağı pozisyonda. Ama karnım henüz, hani karnın düşüyor derler ya, karnım henüz bayağı göğüs altımda, bayağı bir yukarıda <laughs> yani. Karnım henüz aşağıya inmedi. Sanırım o doğum kanalına girdikten sonra karnınız aşağıya iniyormuş. O bakalım ne zaman olacak bilmiyorum. Genelde erkek çocukları geç doğuyor, gününü dolduruyor falan diyorlar. O yüzden belki de on beş gün sonra <laughs> olacak yani. Son günümüz on Kasım. İnşallah hayırlı bir zamanda, hayırlı bir şekilde, kolay bir şekilde dünyaya gelir ve sağlıklı bir şekilde tabii ki. Yine söylüyorum, her videomda söylüyorum. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah bu duyguları yaşamayı. Hamilelik de çok güzel bir dönemdi benim için. Doğumdan sonrasında tabii ki çok daha güzel olacağını düşünüyorum bebeğimize de kavuştuktan sonra ve sağlıkla gelip onu sağlıklı olduğunu gördükten sonra içimiz çok daha rahat olacak artık o saatten sonra. Tabii ki zorlukları olacak, olmayacak değil. Uykusuz da kalacağız, yorulacağız, edeceğiz. Belki ağladığında niye ağladığını bilemeyeceğiz, <laughs> dert edeceğiz, üzüleceğiz ama en azından yanımızda olacak. Hep birlikte olacağız artık bu saatten sonra. Onu güzel bir şekilde büyütmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız zaten. Bu videoyu da böyle kapatayım artık. Çünkü bu saatten sonra çamaşırlarım zaten kurumaz. Yarın ya da öbür gün onları ütülerim muhtemelen. Zaten ütüleyip kaldıracağım. Çok da hani yapılacak çok fazla bir şey yok. Yemeğim de var dünden. O yüzden yemek yapmam sanırım. Belki bir şey ilave ederim yanına. Günün geri kalanında muhtemelen bir yürüyüşe çıkarım belki. Çünkü hava bayağı güzel. Havalar soğumadan bunları da değerlendirmek istiyorum. Son günlerimde hem bana iyi gelmesi açısından, psikolojik olarak da çünkü dışarı çıktığımda çok daha iyi hissediyorum kendimi. Bunun dışında da videomu editlerim, sizinle paylaşmak için hazırlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Artık yani çekmeyeceğim diyorum. Bir sonraki <laughs> de doğurmuş olurum herhalde diyorum ama yine hem boşluktan dolayı hem de işte bazı soranlar olduğu için çok fazla, tabii ki çok ünlü bir <laughs> YouTuber değilim <laughs> ama Böyle birkaç kişi, ufak tefek birkaç kişi nasıl olduğumu, doğurdun mu, doğurmadın mı onları falan sormuştu. Onları da böyle memnun etmek adına bir video daha çekmek istedim. Daha artık çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Hani söz de vermeyeyim ama çekmem de demeyeyim yani. <laughs> Belli de olmaz çünkü belki de çekerim tekrar yeni bir video. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.